Bugün ev yapımı sütlü ekmek yapıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz bir kilo elenmiş unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle bir yemek kaşığı mavi haşhaşımız var. Kuru mayamız var on gram. iki yüz mililitre ılık sütümüz var. iki yüz elli mililitre ılık suyumuz var. Hemen tarife geçiyoruz. Şöyle bir yoğurma kabımız var. Suyumuzu döküp mayamızı karıştırıyoruz. Mayamızı erittik. Unumuzun yarısını kontrollü bir şekilde mayamızın üzerine ekliyoruz. Hemen ardına sütümüzü ekleyip hamurumuzu karıştırıyoruz. Geri kalan unumuzu da hem karıştırıp hem de ekliyoruz. Arkadaşlar, hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Unumuzda dikkatli eklemekte fayda var. Eğer çok sert olursa biraz bir miktar su ekleyebilirsiniz. Dostlar, elimize yapışmaması için de bir miktar sıvı yağ bandırdım eldivenlerimi. Hem hamuru daha iyi yönetmek için hem de daha iyi yoğurmak için. Arkadaşlar, ben tuzu eklemeyi unutmuşum. En sonunda bunda tuzu ekliyoruz. Tuzunuzu eklemeyi unutmayın. Hamurumuz bu şekilde bir saatin sonunda mayalandı dostlar. Tezgahımızı unladık. Hamurumuzu da kabımızdan çıkardık. Şimdi bunu dört parça halinde beze çıkartacağız. Bezelerimizi şu şekilde yuvarlıyoruz dostlar. Hamurlarımızı bu şekilde açıyoruz dostlar. Büyüklüğü bu şekilde olacak. Yaklaşık bir karış falan geliyor. Şu şekilde. Hamurlarımızı bu şekilde yağlı kağıdın üzerine serdik. Son hamurumuzu da yerleştiriyoruz. Bunu on beş dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Tepsi mayası. Son olarak da hamurlarımıza şu şekilde bir şekil veriyoruz. Ardına bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bunu üstüne sürüp haşhaşlarını ekleyeceğiz.
Son olarak fırına girmeden mavi haşhaşlarımızla şöyle son dokunuşu yapıyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında ekmeklerimizi yirmi dakika pişiriyoruz. Ekmeklerimizi yirmi dakika iki yüz derecede pişirdik dostlar. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımı beğenip yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.